Hepinize selam ciğerim. Bugün sizlerle beraber mutlu olmak istiyorum. Üçüncü bölüm çekiyoruz. O zaman hadi başlayalım. Üf, anne ya, babam gitti. Hadi gel bir ay bana yemek yap. Tamam kızım. Anne bu arada üstümü değiştirir misin? Tabii kızım, değiştiririm. Gel hadi. Ha, emziğini de takalım. Evet. Bunu giymek ister misin? Evet, evet, evet. Al bakalım. Çok güzel oldun. Teşekkür ederim anne. Hadi gel kızım. Hı hı. Aa, kızım, kızım kalk, kalk, kalk. Çabuk oradan kalk. Ya niye anne? Kızım ama senin yerin orası değil ya. Ee, senin yerin burası. O yüzden buraya otur. Hayır ya anne, ben buraya geçmek istiyorum. Bu koltuk daha canlı, daha güzel. Olmaz kız ama kızım olmaz, orası senin koltuğun değil, burası senin koltuğun. Hem aynı aynı renk, aynı canlılıkları kızım. Bak yapma böyle anneciğim, hadi gel. Anne istemiyorum, ben burada oturmak istiyorum. K- kızım ama ama kızım bu, bu çok rahat değil ki, bu hiç rahat değil. Bakayım. Hayır anne, çok rahat. Hem de benimkinden daha rahat anne, lütfen. Kızım ama orası senin yerin değil. Anne niye böyle yapıyorsun? Ha, ne yapıyorsun ya? Çekil. Ha, ne yapıyorsun sen benim sandalyemin önünde? Çekil ya. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Çekil. Ne yapıyorsun? Anne bana vurdu, bir şey desene. Tatlım ama niye vurdun? Sana ne ya, istediğim zaman vuruyorum. Allah Allah, sana mı soracağım? Ama tatlım niye vurdun? Sana ne? Anne bir şey desene, kız sana. Niye kızsın lan? <laughs> İyi oldu sana. Bir daha, bir daha benim koltuğuma otur, daha sertini vururum. Çok sinir oldum ya. <laughs> Anne bana iki kere vurdu. Niye hiçbir şey demiyorsun? O sen ona kızsaydın bir daha yapmazdı. Ama kızım ben bir şey diyemedim. Ne demek diyemedim? Anne sen ona kızsaydın hiçbir şey yapmazdı. Küstüm sana. Hiç beni korumuyorsun anne. Beni hiç sevmiyorsun sen. Hı, gidiyorum ben. <laughs> Ya, ne yapıyorsun? Ya, ne yapıyorsun ya? Üzerime, üzerime senin yüzünden çay döküldü. Ne yapıyorsun? Özür dileyim. Yanlışlıkla oldu. Ben sizin üzerinize çay dökmek istememiştim. Ya öf. Bir de işim gücüm yoktu. Üstlerimi mi temizleyecektim ya? Daha yeni yıkamıştım ben üstümü. Ya yeter artık ya. Sana ceza veriyorum. Gel çabuk buraya. Gel çabuk buraya. Bir gün burada kalacaksın. Gör gününü. Lütfen yapmayın böyle. Geç şuraya. Ne lütfeni? Ne koltuğa oturuyorsun, hiçbir yere ayrılmıyorsun. Burada bekliyorsun. Arada seni geleceğim, kontrol edeceğim. Eğer burada yoksan sana çok kötü, çok kötü, çok kötü cezalar vereceğim. Ama efendim. Ben yanlışlıkla yaptım. Bilerek koymadı gerçekten. Kes sesini. Burada kalıyorsun. Hiçbir yere ayrılmıyorsun dedim. Tamam mı? Şimdi üzerimi yıkamaya gideceğim. Salak şey seni. Üf, üzerime üzerime çay nasıl dökersin sen ya? Ne oluyor ya, annem niye bağırıyor? Ha, gerçekten sinir oldum ya. Bir de bir de işim gücüm yoktu. Üstümü mü temizleyeceğim ben? Allah Allah. Elma? Elma neredesin kızım? Kızım sen orada ne yapıyorsun? Çık kızım çabuk dışarı. Anne bana abla ceza verdi. Üzerine yanlışlıkla çay döktüm diye. Bir gün burada kalacakmışım. Anne donuyorum. Çok üşüyorum, yardım et. Kızım ama ben gelemem. Hizmet bana, ben burada çalışıyorum kızım. Onun kuralını açarsam biz atılırız. Anne. <laughs> Yardım et anne, çok üşüyorum. <laughs> Kızım. Aa, canım ne oluyor? Baba. Kızım ne oldu, gel sen ne yapıyorsun orada? Baba gelemem. Hayatım gelemez. Niye? Hizmet e, kızım yanlışlıkla e, Gamze Hanım'ın üzerine çay dökmüş. Gamze Hanım da buna çok sinirlendi. Bir gün burada kalacak kızımız donuyor, yardım et. Vallahi canım hava çok soğuk. Olamaz. Yeter ya yeter. Kaç gündür bunun şeylerine katlanıyoruz. Yeter ya. Canım ne yapacaksın? Tabii ki katlanacağız artık. Hayır katlanmayacağız. Artık buradan gideceğiz. Vakti geldi. Bir yıldır buradayız ya. Bu kadının şiddet, bu kadının dertleri bir türlü bitmiyor ya. Canım emin misin? Çabuk gidiyoruz canım buradan. Çabuk. Ee, canım emin misin? Çabuk gidiyoruz dedim. Çabuk gidiyoruz.
Neredesin sen? Ne oldu, ne bağırıyorsun ya? Benim evimde niye bağırıyorsun sen ya? Ba- pardon? Asıl sen bana hesap ver. Sen bana hesap ver. Sen benim kızımı nasıl bu soğukta or- kapının dışında bekletirsin? Bal gibi de bekletirim. Kızın da benim üzerime çay döktü. Yandım yandım burada ya. Allah Allah. Tabii ki bir zahmet cezasını da çekecek. Pardon da o daha üç buçuk, üç buçuk yaşında. Senin üzerindekinden daha mı önemli benim kızım? Pardon da o sizin kızınız değil. Sen bunu nereden biliyorsun? Bütün deliller elimde. Ben sizin o ölen arkadaşınızın akrabalarıyım. Tamam mı? Ben onların en yakın akrabalarıyım ve en yakın arkadaşlarıyım. O yüzden oradan biliyorum. Tamam mı? Canım ne oldu be? Ne bağırıyorsunuz? Benim evimde gelmiş bir de bana bağırıyor ya. Ne bağırıyorsun ya? Sana bu bağırma cüretini kim veriyor? Asıl sizin benim kızıma bu şiddetleri uygulamanız ne cürete geliyor? Ya benim kızımı sokakta beklettiniz ya. Hayatım bu doğru mu? Üzerime çay döktü ama ben burada yandım. Bak ama karımın, karımın da cevabı var bak. Görüyor musun? Üzerinde çay dökülmüş. Tamam, benim kızımın canından daha mı önemli? O senin kızın değil. <laughs> Siz bunu nereden biliyorsunuz? Biz anlaman mı yok? Biz onun, biz o vefat eden kişilerin en yakın akrabaları ve en yakın arkadaşlarıyız. Tabii bize o miras bizde bizde kaldı bir kere. Ne? Olamaz, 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 olamaz. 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 Nereye gidiyorsun? Boş ver gitsinler. Canım ya gel şu çay lekesini çıkartalım. Tamam canım. Bir de işimiz gücümüz yok da bunlarla uğraşacağız ya. Üf, gel canım ben sana yardım edeyim. Anne ne oluyor? Prensesim yok bir şey sen. Korkma. Otur gel şuraya. Tamam. Çabuk gidiyoruz buradan Clara. Çabuk gidiyoruz. Ne oldu canım? Gel kızım. Gel üşüme gel. Çabuk buradan gidiyoruz. Çabuk gidiyoruz. Bunları almaya gerek yok. Çabuk gidiyoruz buradan. Zaten bayağı para biriktirdik. Bir sürü bir sürü lokanta alabiliriz şu an. Bir sürü paramız var canım. Bu bizim paramız. Paramızı çalmışlar. Bu benim de. Bu senin telefonun. Tamam. Ben kendi telefonumu elimde tutacağım. Canım çabuk buradan gidiyoruz. Çabuk. Canım nereye gidiyoruz? Saçmalama. Bizim biliyorlar. Neyi biliyorlar?
E, e, ne? Ne oldu anne? Ne oldu? Bir sıkıntı mı var? Nereye gidiyoruz? Ee, yok kızım, yok, bir şey yok. Ne oldu? Yok kızım, yok yok bir şey yok. Evet kızım, yok yok bir şey yok. Biz şimdi başka bir yere gidiyoruz, tamam mı? Ha, evet kızım, evet. Başka bir yere gidiyoruz. Ama ben bu yeri çok seviyordum. Boş ver kızım burayı şimdi, gel. Hadi gel gidiyoruz. Hadi gel gidiyoruz. Üf, tamam canım, heyecanlanma. Alt üstü bir hizmetçi gelecek. Üf canım, ne yapayım ya, çok heyecanlandım. Ben tabii biraz ayıp olmasın diye işler yaptım ama biraz yani bayağı işler yaptım ayıp olmasın diye de. İyi yapmışsın canım. Biraz yerleri falan süpürdüm, bir düzen, bir düzen verdim. İyi oldu bence ya, sonra çok ayıp olurdu. Aynen aynen. Jake, burası neresi? Hayatım, burası bizim yeni kalacağımız hizmetçiler. Biz burada e, biz burada hizmet edeceğiz onlara. Baba, bu yaşı ne yaşı? E, kızım artık biz burada yaşayacağız. Niye? Niye baba? Orada iyiydik. Niye buraya geldik? Buraya gelmemizin bir sıkıntısı var mı? E, kızım açıkçası şey, e, biz orada biz orada e, şey onlar e, işleri varmış, o yüzden biz burada çalışacağız artık. Onlar bir yere taşınacaklarmış. Hmm, tamam. Neyse, buraya geldiğimiz biraz daha iyi oldu sanki. Hı, hadi gel biz içeri geçelim. Hadi tık tık tık. Hay geldiler. Evet gel hayatım ya, sen niye telaş yapıyorsun? Ne bileyim hayatım, çok heyecanlandım. Gel. Çıktı. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şöyle buyurun siz geçin. Çıkıt, biz kapıyı kapatalım. E, buyurun buyurun geçin. E, şey, şöyle eşyalarımızı nereye bırakalım şey biz? Hmm, şey, ay onu unuttuk beyefendi, özür dileriz de. Yani bırakabilirsiniz istediğiniz yere, bir dakika. Bırakın beyefendi şuraya. Ay, ay pardon. Sorun değil. Tamam. Buyurun buyurun geçin. Teşekkür ederiz. Gel bakalım. E, buyurun, isminiz neydi? E, benim adım benim adım Clara. Benim adım Jack. Benim adım Emma. Çok çok güzelmiş. E, benim adım Elif. Benim adım Mert. Tanıştığımıza memnun olduk. Evet, memnun olduk. Ben de. Ay sen ne kadar tatlıymışsın Emma. Teşekkür edeyim. Biliyor musun, benim de bir tane senin yaşında oğlum var. E, aynı yaştalar sanırım. E, sizin kaç yaşında? Bizimki iki buçuk yaşında. Aa, biz benimki de iki buçuk yaşında.
Sanırım üçe gir... E, yok üç buçuk pardon. Bir dakika, bizimki üç buçuk muydu? <laughs> He, pardon, özür dilerim, ben bir unuttum da. Hmm, evet. Evet, evet bizimki de üç buçuk. E, doğum günü sizinki Haziran mı? Evet, bizimki Haziran. Aa evet, bizimki de Haziran. Sanırım aynı gün doğum günleri. Aa evet, tam şey olmuş. Hayatım orada benim işim var, ben çıkacağım. Tamam hayatım, o zaman sen bilirsin, görüşürüz. Görüşürüz. Tanıştığıma tekrardan memnun oldum. Biz de. <laughs> E o zaman biz nereden başlayalım? E, siz yerleri süpürmekten başlayabilirsiniz ya da duvarları silmek, fark etmez. Tamam. E, hayatım benim de işim vardı da benim gitti gitmem lazım. Tamam e, görüşürüz hayatım. Görüşürüz baba. Görüşürüz kızım. Görüşürüz efendim. Ben sizi yolcu edip geliyorum. Tamam. <laughs> Sor, e, aslında şey gerek yoktu. Yok yok e, görüşürüz. Görüşürüz. Hı. Tamam geldim. Merhaba tatlım. Merhaba. Sen ne kadar tatlıymışsın. Teşekkür ederim. <laughs> ee, Emma, e, Emma'cığım istersen şey şey var da burada oyun oynayacaklar var. İstersen oynayabilirsin. Evet kızım, sen sen git biraz oyun oyna arkadaş gelene kadar. Olur. Benim oğlumun ismi de Ege, biliyor musunuz? Hmm, çok güzel bir isim varmış. Teşekkür ederim. Bu yer çok güzel. Evet bak, bu da Grof. Merhaba Grof. Hav hav. Grof tanıştırayım, bu Emma. Hav hav. Ne kadar tatlı. Hı hı. Ee, sen oyna istersen. Aloy. Tamam kızım, ben işlerimi yapayım o zaman. Tabii. Ne kadar iyi insanlar. Çok beğendim gerçekten. Şey ben e, şey tuvalet süpürüyorum da. Yani e, evet duvarları, televizyonu falan silersen sevinirim. Tabii. yirmi dakika sonra. <laughs> Gerçekten çok komiksin. Dın don. Hah, oğlum geldi. Hoş geldin. Hoş bulduk anne. <laughs> Canım benim. Merhaba. Me Bak seni birine tanıştıracağım. Merhaba. Bak bu bizim hizmetçi ablanın kızı. Tanışın. Tamam mı? Tamam, merhaba. Merhaba. İsmin ne senin? Benim adım Ege. Merhaba, benim adım da Emma. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de.
Ne yapalım? Bilmem. Bak ben e, senin köpeğinle oynuyordum. E, beraber oynayalım mı? Olur. Hadi gel oynayalım. Hov hov. <laughs> Ne kadar eğlenceli. Hmm. Efendim ben bitirdim. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Gel biraz sohbet edelim. Olur. <laughs> Gerçekten çok komiksin. <laughs> Aynen ya. <laughs> Aynen. Ha, merhaba. Aa, merhaba. Merhaba. Senin ismin ne bakalım? Benim adım Ege. Tanıştığıma memnun oldum. Merhaba. <laughs> Ne yapar oğlum? İyiyim baba. Aa, <laughs> merhaba Emmacığım. Merhaba. Merhaba, merhaba. <laughs> Aa, bir dakika. Gel. Ha. Ay. Şey siz e, buraya niye geldiniz? Şey biz e, diğer hizmetçiliklerimizden çıktık bilerek. Aa, niye? Şey orası biraz özeldi. Ha tabii söylemek istiyorsanız, söylemek istemiyorsanız söylemeyebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Ee, biz normal bir aileyiz yani, derdimiz yok, sıkıntımız yok. Sizin varsa yani miras falan isterseniz. Yok yok, bize para lazım değil. Peki. Ya seninle oynamak çok eğlenceli. Seninle de. Biliyor musun benim okulum var. Sen de gelecekmişsin benim okuluma, annem dedi. Aa öyle mi? Dur ben bir anneme sorayım. Anne ben de Ege'nin okuluna mı gideceğim? Evet kızım. Yay! Yay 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 yay! Beraber okula gideceğiz. Evet. Güzel mi? Evet bence çok güzel. Ama senin fikrini bilemem. Hmm, peki. Biliyor musun benim slime'larım da var. Onlarla da oynayalım mı? Aa bak. Aa, evet de şurada da oyuncaklarım var. Aa evet evet onlarla oynayalım. Onları annem yeni aldı. Biraz Groff yoruldu, on, o yatsın. Bak. Bunu annem senin için aldı. Bu benim. Bu da benim. Bu da komşumuzun kaldı. Öyle. Hmm. Çok güzelmiş. Hadi gel oynayalım. Olur.
Hı. Öyle işte. Tamam. İyi mi sizin hikayenizde ya? Çok kötülüğü, kötü bir durumu yok. Evet. Tabii özelleri anlatmadık. E, ka- çay kahve içer misiniz? Yok aslında gerek yok da. Yapayım ben yine. <laughs> Peki siz bilirsiniz. Hmm. Ay şuradan ay, klasik ay bir bardak alayım işte. Hayatım bir gelir misin? Geldim canım. Heh, tamam. Şey, çay kahve götüreceğim de. Hı, tamam. Buyurun. Ay teşekkür ederiz. Ne zahmet ettiniz ya. Ay yok ya, ne zahmeti, zahmetim varmış bunun. Ay. Ay böyle sohbet etmek, konuşmak çok iyi geldi. Aynen. Ya çok eğlencelisin. Sen de ya. Çok çok sevdim ben seni. Ben de seni çok sevdim. Gel biraz da şu evden oynayalım mı? Olur, oynayalım. Ay okula gideceğim için çok heyecanlıyım. Biraz resim yapabiliriz istersen. Olur. Hadi gel resim yapalım. Şunları kaldıralım. Tamam. Aa benim aa, biliyor musun bu da bu da bir tane daha emziğimiz var böyle bizim. O da pembe, annem yanlışlıkla almış. <laughs> Tamam. Hadi gel biraz resim yapalım. Bak burada benim boya kalemliğim falan var. Yeşim yapayız. Baba bir çekilsene. Tamam babacığım. Bak burada yeşim yapacağız. Tamam. Ya mutfakta yapalım. Tamam. Hadi şöyle oturalım. Sen istediğin rengi al. Tamam ben ilk başta kırmızıyla başlayacağım. Ya da yok, sarıyla güneş yapacağım. Ben de yeşille çimen yapacağım. Hmm. O zaman iyi yani. Bu bölüm bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.